Değerli izleyenler, dün gece Kadir Gecesi'ydi. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi dünya genelinde idrak edildi. Müslümanlar yatsı ve teravih namazlarında omuz omuza saf tuttu. Gazze başta olmak üzere mazlum coğrafyalar için dualar edildi.
Eller semaya açıldı, Kur'an okundu, dualar edildi. İsrail'in kısıtlamalarına rağmen 180 bin Müslüman Kadir Gecesi'nde Mescid-i Aksa'da yatsı ve teravih namazı için bir araya geldi.
Yüz binlerce Filistinli ve yabancı Müslüman Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı 1000 aydan daha hayırlı mübarek Kadir Gecesi'ni idrak etmek için Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'ya akın etti.
والحمد لله رب العالمين، المسجد الأقصى
Çok şükür Mescid-i Aksa dimdik ayakta ve ziyaretçileriyle dolu durumda. Ancak Gazze'nin yaşadığı acılardan ötürü yüreğinde acı var.
يجري في غزة من ألم وقتل وتجويع وحصار.
Kadir Gecesi için Mescid-i Aksa'dayız. Ancak Müslümanlar olarak her gün Mescid-i Aksa'yı doldurmalı ve burayı korumalıyız.
İşgal altındaki Batı Şeria'da yaşayan Filistinlilerin bu Ramazan ayında da Mescid-i Aksa'ya girişleri kısıtlandı. Özgürlüğüne kavuşan Suriyeliler de Kadir Gecesi'ni başkent Şam'daki Emevi Camii'nde idrak etti. Yüzlerce kişi yatsı ve teravih namazında saf tuttu.
والله ينصرنا وينصر أهل غزة بجاه النبي يا رب.
Allah Gazze halkına da en kısa zamanda zaferi nasip etsin.
أهم شيء أهل غزة إن شاء الله هيك الله يجري النصر على إيد المقاومين يا رب.
Gazze halkının sıkıntılarını da bir an önce gidersin inşallah.
والله يجعلنا من عتاق هذا الشهر نحن.
Almanya'nın başkenti Berlin'de Müslümanlar Şehitlik Camii'ne akın etti.
Ne kadar gurbette olsak da Türkiye'nin tadını vermese de çok güzel geçiyor.
Balkanlarda Kadir Gecesi dualarla idrak edildi. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'daki tarihi Gazi Hüsrev Bey Camii'ni dolduran Müslümanlar Kadir Gecesi dolayısıyla düzenlenen programa katıldı.
Özellikle Filistin'deki kardeşlerimize yardımcı olsun. Bu akşam galiba onların en çok ihtiyacı var. Duaya, yardıma Rabbim yardımcıları olsun.
Orta Asya'da da Kadir Gecesi coşkusu yaşandı. Azerbaycanlılar da Bakü'deki Şehitlik Camii'ni doldurdu. Kazakistan ve Kırgızistan'da da camilerde dualar edildi.